Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte Uno oynayacağız.
Bugün sizlerle birlikte Uno oynayacağız.
Bakalım kim kazanacak? Ben dağıtıcıyım. Yani hmm, bir de Hacer ablamız var bizle oynayan.
Merhabalar. Onlara bugün günlerini göstereceğim.
Ama ama e, en son video çekmeden önce ona tüm oynadığımız Uno'dakilerden hep biz kazandık.
Biz
O yüzden hiç e, senin kazanacağını e, söyleyemem.
Arkadaşlar bu sefer ben sizlerle beraber oynadığım için onlara günlerini göstereceğim. Benden korkun.
Hayır.
Dağıt bakalım. Hiç beklemek yok çünkü videomuz uzun olur, tamam mı? O yüzden hızlı hızlı. Arkadaşlar bekleyen, tamam bekleyen artı iki kart alacak.
on tane olsun.
Pırıl özellikle sana söylüyorum.
Artı bir.
iki. Hadi hadi.
Artı bir.
Kaç tane oldu?
On.
iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Arkadaşlar bu arada normalde yedi kartla oynanıyor. Ama biz biraz uzun olsun diye on kart yapıyoruz. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Arkadaşlar şimdi Işıl ve Pırıl bütün hileleri yapacaklar ki kazanabilmek için ama hiç önemli değil. Ben onlara günlerini göstereceğim. Size şöyle kartlarımı göstermek istiyorum.
Bu arada arkadaşlar ben de
Dur arkadaşlar.
Hayır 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 hayır.
göstermem. Hayır, biz de göstereceğiz.
Tamam tamam.
Çekil çekil çekil.
Bakmayın.
Benimkiler bunlar. Benimkiler.
Biraz geriye götür. Biraz geriye çek. Evet arkadaşlar, hazırsanız başlıyoruz.
Sen neler?
Ben başlıyorum, sonra Işıl geliyor.
Ay niye?
Evet şöyle. Evet attım. Işıl'cım sıra sende.
Gel.
Benden sonra?
Pırıl.
Ben de şöyle ben bu ben bu
Tamam o zaman.
Pırıl'cım arkanı dönme, vakit kaybederiz.
Bekle. Sıra bende mi? Sırayı bir değiştirelim.
Evet. Pırıl sıra sende. Ayağını çek. Sıra bende.
Hayır, sırayı değiştirdim. Ya Pırıl.
Tamam. Sırayı tekrar değiştirdim.
Pırıl dursana.
Işıl sıra sende.
Hangisini açacağım?
Sen çok oldun ama.
Pırıl'cım böyle oynayamazsın.
Benden sonra
Işıl'da. Ay Pırıl'da.
Pırıl, o zaman şimdi bunu atmak zorundayım. Tamam mı?
Ben de yapalım bunu açacağım.
İkimiz de oynamıyoruz. Tekrar Işıl'da sıra. Arkadaşlar bu kart ikimizin de oynamayacağı anlamına geliyor. Yani ben ve Pırıl'a geçti.
Pırıl.
Haydi kızlar, bekleyince iki tane.
Benden.
Pırıl iki tane kart alıyorsun.
Var mı? Var mı kartı?
Şimdi ben dört tane kart almak zorundayım.
Var mı?
O yüzden ben de iki atıyorum. Işıl altı tane kart almak zorunda.
Hayır, zorunda değilim.
Pırıl sekiz tane kart almak zorunda. Eğer Pırıl'da yoksa Pırıl sekiz tane kart alıyor. Ve ablasına güvendiği için de yarı yolda kalıyor.
Ya.
Pırıl sekiz tane kart. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz.
Özür dilerim. Kartlarını bitirmek benim de bir şansım.
Pırıl'cığım ablana güvenme tatlım.
Şu anda ben bu tur onunla takım değilim valla.
Şu an için çok iyi gidiyorum arkadaşlar. Onlara günlerini göstereceğim çünkü sizinleyim. Pırıl bekleme.
İşte gerçekten mi benim değil?
Pırıl sıra sende.
Hadi. Hadi hadi değilim hadi.
Pırıl kuş sıra sende.
Ha, evet.
Pırıl hadi.
Atsana. Ne bekliyorsun?
Hadi Pırıl.
Dört tane kart.
Pırıl iki tane kart çekiyorsun.
Hayır seçiyor ya. Hayır.
At hadi. At hadi Pırıl.
Hı, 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 hı.
Arkadaş Pırıl süremiz bitiyor.
Ondan geçiyor kartlarımız.
Video duracak.
Kartlarımızı geçiyoruz.
Hain Pırıl. Evet arkadaşlar, kartlarıma veda etmek zorundayım.
Tabii ki.
Durun hepsini gönderiyor. Dur yardım edeyim.
Al. O araya da bir tane düşmüş olabilir. Ver.
Oo, iyi geçtik.
Onlar
Ulan Pırıl. Arkadaşlar görüyorsunuz böyle değil. Pır, Pırıl kartlarını şurada oyna. Evet. Kimde sıra? Sıra bende. Ee, ikiniz de oynamayın.
Ya çok kötü kartlar varmış.
Attım. Işıl sıra sende.
ama daha az vardı. Benden sonra
Senden sonra Pırıl'da. Pırıl oynayamıyorsun.
Biz seninle takım değil miyiz biz?
Attım. Değilsiniz işte, ona güvenme. Sen, sıra sende Işıl.
Gerçekten değil.
Pırıl sıra sende.
Senin iki tane mi kartın kaldı?
Pırıl sıra sende. Hızlan.
at bir şey. Hızlasana.
Tam oynayamıyorum. Sıra sende Işıl.
Takım mıyız biz şimdi?
Maalesef ki değiliz.
Unosu kaldı.
Onu
Pırıl dört tane al. Yoksa iki tane al. Üç, dört. Al Pırıl'cığım.
Hmm.
özür dilerim. Kazanmak istiyorum.
Biz sonra ondan sonra sen bana yardım edeceksin, tamam mı?
Hayır.
Hadi Pırıl hadi.
Ya.
İkinize de yardım edeceğim.
Yok, yardım istemiyorum. Pırıl iki tane kart attı bana. Evet.
Sıra kimde?
İkiniz de oynamayın. Ee, Işıl sen oynama. Pırıl sıra sende.
Hacı abla.
Ya bana değil, onun onosu kalmış.
Hayır. Sana yardım edeceğim.
Hayır.
Pırıl.
Hayır, attı istedin ama bana niye kilitliyorsun? Onda bir tane kaldı.
Hayır, hayır, hayır.
Hacı ablama.
Ulan Pırıl. Işıl bir daha oynama. Pırıl sıra sende.
Hayır.
Hacı ablama.
Iş Pırıl. Arkadaşlar işte görüyorsunuz. Evet arkadaşlar, oyunun güzel olduğu an.
Ya çok kötü kartlar kaldı.
Işıl'la kartlarımı değiştiriyorum. Bu kartların hepsini Işıl'a veriyorum ve Işıl'ın tek kalan Uno kartını alıyorum.
Of ya.
Hem de... Evet Işıl'cığım, sıra sende. Evet arkadaşlar, size birinci olacağımı söylemiştim.
Benden sonra? Benden sonra kimde?
Pırıl'da.
Ya. Pırıl kart çekmem var mı? Atmak istemiyorum.
Hadi.
Sırayı değiştirirsem sıra kimde oluyor?
At. Ben de.
Hmm.
Ben kaç çekmek.
Benden sonra Pırıl'da mı?
Hı hı. Hadi at.
Evet arkadaşlar, bunu atıp kimsenin kartını almak istemediğim için kart çekiyorum. Attım. Uno. Bu arada elinizde tek bir kart varsa Uno demek zorundasınız. Evet Işıl sıra sende.
Direkt sen kazanacaksın.
Hiç belli olmaz, elimde kartları değiştir kartım var. O yüzden Pırıl'ın kartlarının bitmesi benim işime yarar.
Pırıl, o kartları kullanma. Onları kullan.
Hangilerini ben kullanayım?
Bunları kullan.
Evet. Ee... Uno. Pırıl iki tane kart çek. Fark etmez. İkinizinki de bir gün bitecek. Evet, şu an bu kartın bende olması kötü oldu.
Bu arada onu atınca direkt bitti sayılmıyorsun.
Pırıl at çabuk.
Birimizde ilahi, on, on, birimizde ilahi kart değiştirmek zorundasın.
Attım.
Evet işte Pırıl. Hayır, bir tane atıyorsun. Işıl çabuk çabuk, süremiz doluyor. Videoyu kapatmak zorunda kalacağım. Attım. Pırıl sıra sende. Pırıl kartlarından oynasana, bitirmeye çalış.
Evet, tamam o zaman.
Tamam. Işıl sıra sende.
Sırayı değiştirdim.
Tamam. Pırıl yine sıra sende. Attım.
Sıra şimdi. Bende mi?
Hı hı.
Benden sonra.
Pırıl da.
Nasıl? Az önce öyleydi.
Böyle oldu ya. Yön değişti ya. Hadi hadi.
Az önce öyleydi ya.
Hayır.
Ya iyi ya.
Yine yön değişti. Sıra bende. Attım. Pırıl sıra sende. Işıl sıra sende.
Benden sonra oynama, pır oyna.
Ben. Pırıl oyna. Evet, sıra sende Işıl.
Sırayı değiştir. Bence birimiz artık kartlarını değiştiriyor.
Attım. Pırıl, Işıl sıra sende. Yön değişti. Pırıl sıra sende. Tamam, bu güzel oldu. Pırıl'la kartlarımı değiştiriyorum.
Güzel mi?
Maalesef değiştirmek zorundayım arkadaşlar.
İş.
Evet. Umarım Pırıl bitmez. Işıl sıra sende.
Pırıl, eğer bak şimdi onu e, ne yapacaksın söyleyeyim mi? Bitirmen için onu biriyle değiştirmen lazım ama elinde fazla kart alacaksın.
At Işıl. Pırıl sıra sende. Ya onu atacaksın, benle değiştireceksin. Ama onu atarsa zaten bitmiyor mu?
Hayır.
Hmm, Pırıl.
Diğer e, onu attığı kişi bitiyor. Bence kart çek.
Doğru.
Pırıl ben biteyim lütfen.
Hayır, o niye bitiyor? Pırıl sen bit. Al al onu, mecburen alacaksın. Ya da kartını atacaksın.
Dur kalem değil.
Hayır, senden sonra benim.
Ay ama onu atarsan illa biriyle kart çek, kart değiştirmek zorundasın.
Evet.
Şimdi ne kadar kazanır?
Hadi Pırıl, videomuzun süresi bitiyor.
Benim için çok var senin kart. Evet.
Atıyor musun? Kimle kart değişiyor?
Ya lütfen.
Tamam.
Atma.
Tamam.
Onu demedin.
Uno.
Artık çok heyecanlıyım.
Sıra sende Işıl.
Çok güzel kartlar geldi sana.
Bunu atmak istemiyorum. Benden sonra.
Ben. Hayır Işıl, Pırıl. Hadi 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 hadi.
Arkadaşlar şöyle kartlarım kaldı.
Pırıl sen oynama. Sen de.
Sıra bende mi? Uno. Arkadaşlar tek kartlıyım.
Hadi abla.
Dur dur önce Pırıl Işıl'da sıra.
Hadi.
Evet arkadaşlar, hain Pırıl bana yine şey yaptı. Evet sen de Işıl. Ha dur ben de atmadım. Attım. Işıl. Pırıl.
Uno.
Oo, Pırıl, Işıl sıra sende.
Eyvahımı nasıl atıyor?
Yön değiştirdim. Işıl sıra sende. Uno.
Pırıl. Ben bir tane bir çözüm biliyorum.
Dur bir ben de mi ben de mi ben de mi?
Pırıl lütfen ben de.
Işıl'dan sonra sıra sende. Hayır. Hadi.
Sen kartlarını az az yap.
Nasıl yapayım? Benden sonra kimde?
Pırıl.
Tamam o zaman. Hemen hemen hemen. Sırayı, eğer mesela Pırıl şimdi sırayı değiştirirse sıra kimde oluyor?
Yine sende.
Pırıl sırayı değiştirmemiz gerek. Hayır. Atarsam ben, ben ya da Hacer ablamla kart değiştir.
Ben bir tane kart almasın. Kart.
Hadi.
Tamam o zaman benle değiştir.
Sen ne diyorsun?
O zaman Işıl bitti.
Ve ben bittim.
Sıra benle Pırıl'da mı? E sıra bana geçiyor. Yoksa mı? Evet. Arkadaşlar ben de bittim. Pırıl kendi kafasını sıktı.
Hayır.
Evet, Pırıl'ın suratına bakın.
Neden?
<laughs> Bu da bu da Işıl'ın kardeşini satan Işıl.
Hoş değil ya.
Sen de şaşkınsın.
Hacı abla, Hacı abla dur bir. Şey yapabilir miyiz?
Ne? Allah.
Bir tane daha video çekip.